Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere daha önceden göstermiş olduğum üç yeleğimden ikincisini yapılışını anlatacağım. Tığ ile olanları daha önce yapmamı istemiştiniz. Onun için sizlere şimdi anlatmak istiyorum izleyicilerim. Şimdi yeleğimiz tam yaş veremiyorum. Bir buçuk yaş falan olabilir şimdi, bilmiyorum. Dediğim gibi benim de küçük kızım yok. Ben de öyle yapıyorum. E, karardan yani. Şimdi izleyicilerim bakın şöyle modelimiz. Şöyle sayalım. Biraz sonra yapılışını da zaten anlatacağım. Böyle önce zincir çekip sonra küçük kutucuklar yaptım. üç, altı tane böyle çiçeğimi e, yerleştirdim. Yani küçük kutucukların içine. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane örneğimi yapmışım. altı tane genişliği ön tarafın, on tane uzunluğu. Ee, şu kol kesimine geldiğim zaman şöyle yakından kol kesimine geldiğim zaman izleyicilerim, şuradan bakın iki tane örneğimi trabzan yaptım. Trabzanları sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane trabzanı iki örneğimin arasına yerleştirmişim. on iki tane yapıyorum. Sonra böyle örneğimi devam ediyorum. Örneğimi devam ettim. Sonra tekrar şu ön kesimini de aynı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Orada da aynı on iki tane trabzan yaptım. Trabzan yaptım. Ortada iki tane örneğim kaldı. Yani iki örneğimi kol kesimine ayırdım. İki örneğimi de ön kesime. Ortada iki tane örneğim kaldı. Bakın şöyle elimi alayım. Sonra izleyicilerim iki sıra. Şimdi böyle e, geldik. Tekrar dönüyoruz trabzanla. Yine örneğimiz devam ediyoruz. Sonra buraya geldik. Burada da trabzanlarımı yaptım. İpimi kopartmamak için hemen e, şu trabzanların içine böyle sık iğneyle battım. İsterseniz ipinizi kopartın ama ben kopartmadım. Sonra beş tane trabzan e, olana kadar sık iğne yaptım. Sonra buradan, yani şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani sık iğne? Sadece trabzanların üstüne battım. E, yani ipi kopartmamak maksadıyla. Sonra beş tane trabzanı ördüm. Tekrar buraya geldim.
Burada da bir, iki, üç sıra yaptım. Aynı işlemi böyle gidiyorum. Trabzan örüyorum, geliyorum, gene gidiyorum. Sonra üç, dördüncü sıraya geldiğim zaman üç tane yani trabzan yaptım. Dördüncü sırada yine beş tane trabzan bırakıp bakın kol kesimi iki tarafı da yapmış oldum. beş bu tarafta trabzan, beş bu tarafta. İstediğiniz uzunlukta siz yapabilirsiniz. Ee, çocuğunuza, kızınıza göre. Ön kısmı böyle. Modelimizin arka kısmına gelince arka kısmı da aynı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane örnekle başlamışım. Yine on tane uzunluğu yaptım örneğimizin. iki, dört, altı, sekiz, on. on birinciye geldiğim zaman bakın şimdi bir örneğe kadar trabzan yapmışım. iki, dört, altı, yedi tane trabzan. iki sıra onu da örüyoruz. Böyle gidiyoruz, geliyoruz tabi. Ee, örneklerimizle gidiyoruz, geliyoruz iki tarafı. iki sıra ördükten sonra yine beş trabzan e, sağ tarafında, beş trabzan da sol tarafında modelimi öyle e, bir daha kesmiyoruz. Buradan <clears throat> yedi tane ile başladık. İkisini bırakmışım. E, üçünü dört tane falan <clears throat> pardon dört beş tane ile aynı ön kısmına ne koyduysak e, arka kısmında da onu devam ettiriyoruz. Diğer önümüzde aynı böyle. E, şimdi modelimi sizlere örneğimi yani nasıl e, yapıldığını anlatacağım. Hep beraber başlayalım. Sevgili izleyicilerim, ön kısmı zaten sonra böyle ben buralara küçük öyle çiçek yaptım. İsterseniz siz ip e, yapabilirsiniz ya da iki tane düğme. Hatta şurayı ben böyle ilik yapmıştım. Yani bir zincir atlayıp iki tane düğme de dikebilirsiniz bu süslü olan yerine, şu kısmını aşağılara <clears throat> gerek yok. Şimdi şöyle hemen başlayalım aynı ipinden. Zincir çekiyoruz normal. Şöyle ben e, sizlere örneği göstermek için biraz böyle zincir çektim. Şimdi ilk sıramızda trabzan yapmadım yine bu sefer. Öyle iki zincirle bir üstüne alıyorum. Küçük kutucuklar yapıyorum. İki zincir bir üstüne alıyorum.
Böyle küçük kutucuklar oluşturuyorum. Şimdi bu büyüklükte yapacaksanız altı örnek koydum ben. Ama siz çocuğunuz daha, kızınız büyük, küçük ise onun giysilerini ölçerek, diğer yeleklerini ölçerek şu zincir çektiğim yeri zincir çekeceksiniz. Şimdi yaş olarak veremiyorum. Bazısı çocuk daha toplu oluyor, bazısı daha boylu, zayıf, e, farklı oluyor çocukların boy ve kilosu. Siz dediğim gibi onun diğer hırka ve yeleklerini ölçerek böyle yapacaksınız. Ama benim e, yaptığım büyüklükte yaparsanız bu ölçülere göre. Şimdi şöyle burası. Bakın izleyicilerim, şimdi böyle yine beş tane zincir çektim. Burayı önce bir tane yanlarda, şu kısımlarda, bakın şu ön ve yanlarda trabzan değil de birer tane böyle küçük kutucuk şey yaptım. Yanlardan dikiş payı olarak iki, hem ön kısmından hem de yan kısmından böyle birer tane götürüyoruz. Şeye kadar, yaka ve kol kısmına kadar bu trabzanlı küçük kutucukları. Şimdi bunu böyle yandan, sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi şurayı başlayacağız izleyicilerim. Ve hemen bir doladım. Bir ikinci kutucuğun içine böyle V şeklinde yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. Bakın şöyle. Bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bir, iki tane arada atlıyorum. Şöyle bir ikincinin hemen şöyle tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. İki zincir arada yine aynı yere batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Yine burayı batıyorum. İkinci trabzanın üstüne batıyorum ve içine, fark etmez. Bakın böyle V şeklinde yapacağız.
bir, iki, üç zincir çektim. Yine iki tane atladım. iki zincir arada aynı yere batıyorum. Böyle bir zincir çektim. Hemen burada küçük kutucuk devam ettiriyorum. Bakın bunu böyle yanlardan devam ettireceğim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Böyle yanında bu küçük kutucuğumu devam ettiriyorum. Şimdi bir zincir böyle yanına batıyorum. Bir tane zincir içine bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen yanına böyle sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Böyle çiçeğimize bakın. Başlamış oldum. Arada bir, iki zincir, iki, üç, bir zincir, üç tane böyle trabzan, iki zincir, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir, sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç. iki zincir arada aynı batıyorum. üç tane trabzan, üç. Yine bir zincir. Tekrar bir zincir. Yanına geldim. İki zincirle böyle devam ettiriyorum. Bakın izleyicilerim, şöyle. Şimdi ikinci sırası <clears throat> yine bir, iki, üç, dört veya beş zincirle dönüyorum. Bir üstünü alıp şu yandaki sıramı devam ettiriyorum. bir, iki, üç şöyle yapıyorum. Şu iki zincir çektiğim yere bir, iki seferde çıkarttırdım. İki zincirle aynı yere V şeklinde yapıyorum. Zemin hazırlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir veya üç zincir ayarlayın şöyle. bir, iki zincir arada. bir, iki, üç, dört zincir. Bir üstüne doluyorum. Öyle bir seferde çıkarttırıyorum. Tekrar iki zincir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir doladım. Şu iki tane zincirin arasına batıyorum. bir, iki. bir, iki, üç. Şöyle karşıya battım. Bu yan olan kısmı iki, üç, dört, beş zincirle döndüm. Bakın izleyicilerim, böyle. Çok kolay bir model. İki seferde yapılan bir model. Şimdi yine örneğimizi <clears throat> önce buradan bir zincir çekiyorum. Böyle sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir zincir alıyorum. Bir doluyorum üstüne. Bir trabzan, iki, üç. Arada iki zincir. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir.
bir, iki, üç, iki zincir arada. Aynı yere batarken iki zincir. Şimdi bir zincirle aynı yere batıyorum. <clears throat> Araya bir zincir, tekrar bir, iki, üç. Hep çiçeklerimiz böyle izleyicilerim. üç tane trabzan, iki zincir. bir, iki, üç tane. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen burayı sık iğneyle tutturdum. iki zincir böyle. Tekrar iki zincir. Yanları götürüyorum böyle. Arka zeminimizi de gösterip sizlere örneği anlatmış oldum. Şimdi arka sıramızda aynı izleyicilerim, bakın beş tane zincir çekiyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Şu iki zincirin içine önce bir trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki zincirle aynı yere böyle V şeklinde yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Karşıya hemen batıyorum. Böyle bir, iki zincir aynı yere. bir, iki, üç, dört zincir. Bir doluyorum üstüne. bir, iki zincir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir doladım. Şu arasına batıyorum çiçeğin. iki zincirle aynı yere sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Son sırama geldim. Böyle burada trabzanla çıkıyorum. iki zincirle küçük kutucuklarımı devam ettiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüyorum.
Böyle yapıyorum bir trabzan, sonra bir zincir çekiyorum. Burayı sık iğneyle tutturdum. Tekrar bir zincir, bir doladım. bir, iki, üç. Arada iki zincir, bir, iki, üç. Arada bir zincir, sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç. Arada iki zincir, aynı yere bat. bir, iki, üç, trabzan, bir zincir, sık iğne, bir zincir, sık e, trabzan üçlü, bir, iki zincir, üç trabzan, bir zincir, bir zincir, bir, iki, üç trabzan, arada iki zincir. Bakın izleyicilerim, modelim böyle. Aynı ipten yaptım sizlere çıksın belli olsun diye. Ben iki numara tığ kullanıyorum. Bu da geleklik ipten değerlendirdim vardı. Şimdi e, simli kullandım ben ama siz bebe ipi de kullanabilirsiniz. Eğer çocuğunuz dört beş yaşsa bu ipten de kullanabilirsiniz. E, bir izleyicim sormuştu dört beş yaş e, için kaç tane örnek yapmalıyım falan diye. Şimdi sevgili izleyicilerim, bu dediğim gibi yaş tam veremiyorum. Yani bir buçuk yaş falan olsa bu. E, o zaman siz e, ön kısımlarını üç, e, şu an altı örnek bizim. Siz e, sekiz örnek, eğer kızınız topluysa e, daha bir örnek fazla da böyle sekiz e, örnek veya dokuz örnek önleri koyun. E, boyunu şimdi bilmiyorum. Boyunu da tabii bayağı bir uzun yapacaksınız. E, önleri diyelim sekiz dokuz örnek yaptık. Arkayı da e, şu an ben iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane yapmışım. E, siz önlere üçer fazla koyduğumuz zaman arkaya da on yedi örnek falan koyun. Bir beş örnek fazla koyun arkaya. Önler daima arkadan hep birer örnek fazla e, koyuyorum ben. E, ona göre de boyunu işte diğer dediğim gibi yeleklerini ölçerek yapabilirsiniz. E, şimdi ben tekrar bunun e, şeyini vermek istiyorum. Yani sırasına kaç örnek yaptım. Ben burada altı örnek genişliği, on örnekte uzunluğu yapmışım izleyicilerim. on birinci örneğime geldiğim zaman buradan iki örneğime on iki trabzan, sonra iki örneğimi örüyorum. Öne de on iki trabzan, aynı böyle eşit şekilde bunu koydum. iki sıra trabzan ördükten sonra böyle beş sıra, e, burada sık iğneyle şuraya geldim. İpi kopartmamak için sonra beş tane trabzanımı hem ön kısmı ördüm hem de kol kısmı. Ön kısmı da üç tane, e, on iki tane trabzan yaptıktan sonra dördüncü sırada beş tane trabzanla böyle gittim yukarıya doğru kol kısmını bitirdim. Arkada zaten dediğim gibi on iki ilmek, yani örnek, on tane de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki örneğimi koymuşum. Çünkü bu iki trabzanı da örnek gibi sayınca on iki tane, yani toplam on tane uzunluğu. Burada da aynı iki sıra trabzan yaptıktan sonra yedi tane trabzan koydum. İkisini burada bıraktım. Dördünle devam ettim kol kısmına. Uzunluğunu dediğim gibi sizler kendi çocuklarınızın, kızlarınızın boyuna, kilosuna göre yapabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır modelimiz. Eğer yine anlaşılmayan bir şey olursa yazarsınız kanalıma. Çok kolay bir yelek, bebek yeleği modeli. Dediğim gibi ister bebek ipinden, isterseniz kendinize yelek örmüşseniz artmıştır. Kendi kızınızla bir takımda giyebilirsiniz. Çok da hoş olur anne kız yeleği. Aynı model. Kendinize de bundan örebilirsiniz bu modelden. Ben e, angora soruyorsunuz. Simlisi bu, incesi izleyicilerim. İnce ip olanı. Tığımda iki numara tığ kullandım. Beni izlediğiniz için yurt içi yurt dışı herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Ee, diyorum hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim.